Canım Can. Bu gece korkularım bitti. Artık beni affedeceğine inanıyorum. Neyi mi affedeceksin? Sürdürmeye mecbur kaldığım ama içimi kemiren bir yalanı. Ben öğretmen değilim Can. Adım da Zeynep değil. Adım Renk. Oyuncuyum. Evet, oyuncu. Senin en sevdiğin meslek. Oyunculardan hoşlanmadığını biliyorum ama dert değil. Çünkü sen hiçbir şeyden hoşlanmıyorsun. Ben de öfkeli Şirin'e aşık olmuşum. Ne yapalım? Mesleğimi ben seçmedim. Oyuncu bir anne babanın çocuğu olarak bu işin içine doğdum. Ünlü olduğumda beş yaşındaydım. Pıtırcığı biliyorsun, evet. <laughs> O bendim işte. O yaştan beri de kamera önündeyim. Evine sığındığımda bu pırıltılı dünyanın entrikalarından, yalanlarından bunalmış, çok yorulmuştum. Basit bir hayatın özlemini çekiyordum. Sonra seni ve aileni tanıdım. İçtenliğiniz, koşulsuz sevginiz, muhabbetiniz. O bahçe cennetten bir köşe gibi gelmişti bana. Ve tabii ki dostların. otuz yıldır kopmayan bağınız. Birbirinize duyduğunuz sonsuz güven. Sen iyi ol diye o kadar çok çırpındılar ki. Beni bu yalanda biraz da onlar itti aslında. Ama kızgın değilim. Tersine hayranım onlara. Çünkü seni korumak için senin öfkeni bile göze aldılar. İnsanın böyle bir ailesi ve dostları varken sırtı yere gelmez. Sen bunları biliyorsun. Ama ben hepsini ilk kez sizinle yaşadım. Seninle mutlu çocuk köyünü kuracak ve orada yaşayacaktım ama bana düş yakamdan dediğin gün senden umudu kesip işe geri döndüm Can.
Belki de iyi oldu. Çünkü aslında kaçtığım şey işim değil, bu sahteliklerdi. Ben oyunculuk yapmayı seviyorum. Beni izlemeni çok istiyorum. Bir de mutlu köyümüzde çocuklara drama dersi vermeyi. Çok eğlenecekler, göreceksin. Seni seviyorum. Dokuzda dünkü yerde bekleyeceğim. Lütfen gel. Renk.